Anadolu'nun asırlık lezzeti ev yapımı tarhana. Her kaşığında gelenek, emek ve doğallık var. Şimdi gelin bu yolculuğun aşamalarına birlikte bakalım. Önce malzemeler hazırlanır. Domates, kırmızı biber, yeşil biber, soğan, sarımsak, yoğurt, un ve diğer çeşitli baharatlar. Her evin tarhanası farklıdır. Ama hepsinde emek ortaktır. Sebzeler ince ince kıyılır veya kaynatılır. Püre haline getirilir. Yoğurt ve unla birleşince yoğun bir karışım ortaya çıkar. Tuz ve diğer otlarla tatlandırılır. Hazırlanan bu karışım mayalanması için günlerce dinlendirilir. Bu mayalanma süreci tarhanaya o eşsiz ekşi lezzetini kazandırır. Dinlenen hamur küçük parçalar halinde serilir. Güneşin altında günlerce kurutulur. Her parçanın içinde sabır ve gelenek saklıdır. Kurutulan hamur ufalanır, elenerek toz haline getirilir. İşte kışın sofraları ısıtacak tarhana artık hazırdır. Ev yapımı tarhana sadece bir çorba değil, geçmişten bugüne uzanan en sıcak mirasımızdır. Her kaşığında Anadolu'nun ruhunu hissedersiniz.